Yeni bir günden hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir feribot yolculuğunun ardından güzel bir şekilde dinlendik ve bugün resmen başlıyoruz Kıbrıs'ı gezmeye. Bu yolculukta Mehmetcan arkadaşım ve Göksel arkadaşım bize eşlik edecek. Biz birlikte büyüdük diyebiliriz. Az top oynamadık mahallede. Az yaramazlık yapmadık. Başlayalım. En önemli soru diyelim. Markete geldik.
Lefkoşa'nın Lefkoşa'nın en büyük marketlerinden bir tanesi.
Bizim Türkiye'deki marketlerle kıyaslayacak olursak hangi market diyebiliriz buraya? Migros, Grocery gibi.
Migros, Grocery, e,
Burada fiyat analizi yapacağız arkadaşlar. Türkiye'deki fiyatlarla bir karşılaştırma yapacağız. Adada çeşme suyu kullanılmıyor. Bu yüzden hazır su tüketmemiz gerekiyor. İşlenmiş su kullanmamız gerekiyor. Burada boşu ver doluyu al sistemi varmış sanırım. Onunla bakacağız.
hem öyle var hem de e, şurada hemen karşıda bir tane cihaz var. Para para aynen para atıyorsunuz, oradan su çıkıyor.
Otomat tarzı.
İstediğiniz miktarlarda alabiliyorsunuz. Fişimizi alıp sıfırdan yeni bir su almaya gidiyoruz.
Ne kadar peki bir yirmi litre on dokuz litrelik bir su?
kırk beş elli bandında değişiyor bazen işte gelen zamlara göre.
Evet.
Çok fazla bir yüksek bir maliyeti yok. Buradan girelim.
Red Bull bedava.
Red Bull gerçekten bedava. Kokteyl.
Carlsberg yüz yüz yirmi civarında.
Burada yarı fiyatına.
Top Tuborg yüz lira. Yarı fiyat. Adana şalgam kırk lira. Türkiye'de altmış lira.
Ama
Aynı hemen hemen bu
cevizli baklava dört yüz elli lira. Diğeri sekiz yüz elli lira. Fıstıklı.
Kıbrıs'ta üretiliyor.
üç litre Safiye.
kırk lira, otuz lira.
Gülgün süt. Kıbrıs sütü. kırk beş lira. Ülker içim altmış altı lira.
bin üç yüz lira mı?
Kuzu elma bin otuz T L.
Lütfen hemen. Çok acil biliyorsun.
yüz otuz dokuz T L. Biraz yüksek sanki.
Kabak. Normal domatesin kilosu da mı? Salatalık doksan T L olmuş.
Lime değil mi o?
Avokado. Evet. Çok garip.
otuzlu Ali Baba'nın çiftliği yüz yetmiş beş lira.
elli.
Meşhur Kıbrıs peyniri.
Kıbrıs'ın kendi peyniri değil mi?
Aynen öyle. İçim beyaz peynir iki yüz doksan lira. Şimdi şunu beş yüz T L'ye alıyorduk. Şu an sekiz yüz elli lira.
Rakı üç yüz lira, şuna bak.
Daha doğru rakı altı yüz elli lira. Yeni rakı üç yüz otuz lira. Bir litrelik. Litrelik dokuz yüz elli.
Allah.
Biliyor musun?
Ha?
Bunu mu içeceğiz? Bekle gel. üç yüz seksen lira. Hı.
William Tell nasıl?
Hangisi? Şu mu?
Hmm.
Bilmiyorum.
Türkiye ile pek fiyat farkı yok diyebilirim. Yani uygun ürünler de var, pahalı ürünler de var. Ciğerini bıraktı. Ee, ama bence amorti ediyor kendine. Uygun ürünlerle pahalı ürünler. Ha, bir araba ürün aldık. Temel ihtiyaç geneli. Suyumuz, deterjanımız, ekmeğimiz, sebzemiz, meyvemiz, temizlik ürünümüz. Listeyi de göstereyim şu şekilde. Bayağı bir liste var. Şöyle genel olarak fiyatlara da bir göz gezdirirsiniz. Yani biz bu arabaya toplamda iki bin dokuz yüz lira para ödedik.
Bunlar nasıl sığacak arabaya? Dolu.
Şu arabaya bunları nasıl sığdıracağız diye mi düşünüyorsun? Gerçekten. Evet, Türkiye ile fiyat farkı bu şekilde.
Tam burada.
Bir amca uyardı bizi yukarıda boş şişe var diye. Düşmesin. Gesk. Oğlum bu ne?
Sigarasını atmış bir arkadaşım.
Neyse, bir şey demiyorum. Şimdi burada ben iki tane petrol gördüm şimdiye kadar. Biri Kapet, e, petrol ofisinin logosunu kullanıyor Kapet.
K-Pet ve Alpet. Evet.
Fiyatları da ortalama e, kırk lira civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. kırk altmış, kırk bir altmış iki benzin, mazot da kırk yetmiş beş.
Fiyatlarına bak.
Yakıt uygun. Türkiye'den daha uygun. Burada petrollerde sadece benzin ve mazot var. Dizel var. Çünkü buradaki araçların hepsi benzin ve dizel ile çalışıyor. Tüplü araç yok Türkiye'deki gibi. Adada elektrik, su olayı nasıl?
Su Türkiye'den taşınıyor buralara içme suyu olarak. Adada elektrik yaz kış büyük bir sorun oluyor. Çünkü adanın üç farklı bölgesinde büyük jeneratörlerle elektrik üretiliyor tüm ada geneline. Yani bir güneş enerjisi sistemi bazı yerlerde kullanılıyor ama adanın genel elektrik üretimi jeneratörle.
Güneş enerjisi kullanılmıyor mu?
Bu yüzden de dünyadaki elektrik fiyatlarının pahalı olduğu yerler arasından birisi Kıbrıs.
Peki siz iki kişi yaşıyorsunuz evde.
Evet.
Elektrik, su faturası ne ödüyorsunuz ortalama?
Yaz aylarında elektrik kullanımı klimadan dolayı yoğun olduğu için yazları ve kışları fiyat farklılığı gösteriyor.
Mesela son ödediğiniz elektrik faturası, yaz dönemindeyiz.
Sonra dediğimiz elektrik faturası altı bin civarı geldi ve sadece geceleri klima çalıştırıyoruz sabaha kadar.
Hı hı.
Evde değiliz genelde. Buna rağmen altı bin küsür bence yüksek bir fiyat. Sadece buzdolabı çalışmasına rağmen evde televizyon falan izlemiyoruz yani.
Hı hı. Su faturası nasıl oluyor?
Su e, bizim evde şöyle kartlı bir sistem var. Gidip kartı belirli bir bölgeleri var. Para yüklemesi yapılıyor. Ne kadarlık kullanılacaksa iki hafta önce dört yüz T L'lik karta su yatırdım.
Hı hı.
bir ton su yetmiş lira.
Yani ön ödemeli bir sistem diyebiliriz.
Evet, ne kadarlık kullanmak istiyorsan o kadarlık sana su veriyorlar. dört yüz lira ortalama üç hafta götürüyor seni.
Trafik tersten akıyor. Zaten buraya indiğinizde ilk onu fark edeceksiniz. Bu sürece alışmak zor mu? Sen ilk geldiğinde mesela nasıl bir tepkiyle karşıladın bu düzeni?
İlk başta bayağı zorlandım. Vitesi camda aramaya falan başladım. Belli bir süre geçtikten sonra hem trafiğe hem de araba sürmeye alışıyorsun.
Burada trafik kuralları oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. İnsanların birbirine saygısı var trafikte. Mesela şu an bir çembere giriyoruz. Kavşağa çember diyorlar burada. Eğer çembere girecekseniz çemberdeki araca yol vermeniz gerekiyor. Eğer siz çemberdeyseniz eğer çembere girecek olan kişi de size yol veriyor. Görüyorsunuz, çembere giren araçlara yol veriyor buradaki kişiler. Burada trafik polisleri manuel radar atıyorlar. Elinde cihaz var mesela sağdaki trafik polisinin. Gelen aracın bilgilerini görebiliyor mu yoksa sadece hızını mı görebiliyor?
Hızını diyebiliyorum.
Hızını görüyor. Ona göre ileride işlem yapılıyor.
Bu yolun hız sınırı yüz. Çembere girerken otuza düşmemiz gerekiyor.
Yolda gördüğünüz bütün trafik kurallarına, işaretlerine uyun.
Burada şöyle bir şey de var. Mesela araç kiralıyorsunuz. Kiraladığınız aracın plakası kırmızı. Genelde de yurt dışından gelmiş kişiler kiralıyor bu araçları. Buradaki trafiğe hakim olmadıkları için kaza yapma oranları biraz yüksek oluyor. Burada iki şeye dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden hem kırmızı plakalı hem de arkasında L işareti olan araçlara dikkat etmeniz gerekiyor. Birisi acemi, diğerisi de zaten kırmızı plaka olduğu için kiralık araç. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor özellikle. Burada taksiler bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla kırmızı ışık yok burada. Bir şehir içinde bir tane gördüm. İskele ve Mağusa çevresinde bu söylediklerim geçerli. Bu çok gerekmedikçe kullanmamışlar. Genelde hep akıllı kavşakta trafik akıyor. Bazen küçük bir hareket büyük bir desteğe dönüşür. Buraya kadar geldiğin için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutma.